Geldim.
Geldin mi Aslı'cığım?
Ne oldu Gonca? Neymiş bu acil olan şey?
Tatlım bak şimdi sen anlarsın bu işlerden. Biz karar veremedik. Şu duvarlara bir baksana. Böyle mi kalsın yoksa değiştirelim mi?
Bu muydu acil olan şey?
Aa, öyle deme Aslı lütfen. Bu çok acil bir şey, çok önemli bir şey. Çünkü boyacı bizden haber bekliyor bugün.
Yani...
Aslı, şey diyeceğim. Peki bu ben senden fikir almak istiyorum.
Efendim?
Gonca, Aslı yanında mı?
Evet burada.
Süper. Ben hazır sayılırım. Gelebilirsin.
Tamam, çıkıyoruz o zaman biz de.
Aslı ya. Sence ben yapabilir miyim?
Yaparsın tabii ya.
İyi, o zaman sen bana öğretirsin değil mi?
Öğretirim.
Hadi ya bu kadar çalışma yeter. Dışarı çıkalım da bir şeyler yiyelim.
Yok ben aç değilim. Eve gideceğim ben. Siz gidin yiyin.
Ya hadi ama Aslı ya kırma.
Ya evet Aslı, kırma bizi hadi ya. Hadi gidelim.
Ya hadi hadi.
Ay beni buraya apar topar çağırıyorsunuz ama sonra buradan çıkartmaya çalışıyorsunuz. Ben anlamadım ne yapmaya çalıştığını.
Güzel hadi.
Tebrikler. Bu yaz sonu evleniyor musunuz?
Dalga geçiyorsun ama ben şimdiye kadar söylediğim her şeyi yaptım Volkan'cığım.
Hadi bakalım. Beni yine apar topar çağırdığına göre senin aklından bir şeyler geçiyor galiba.
Evet. Amcanın rahatsızlığını nasıl en iyi kullanırız onu düşünüyordum.
Amcamın kullanılacak kadar önemli bir rahatsızlığı yok Çağla.
Efendim? Ne yarışması? Evet. Finalist mi oldum? Siz ciddi misiniz?
Gonca neden bunu yaptın? Aslı bana kızma. Ama Burak'ı dinlemen gerekiyor.
Bana neden böyle davrandığını biliyorum. Gonca bana her şeyi anlattı. Bunu anlatması için ben zorladım. Ortada büyük bir yanlış anlama var Aslı. Ben seni üzecek, kıracak hiçbir şey yapmadım.
Yaptın Burak. O yüzden daha fazla konuşmamıza gerek yok. Sana Çağla'yla mutluluklar dilerim.
Aslı. Bak hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bana inan.
Peki bu nasıl görünüyor Burak? Ha?
Çağla bana tuzak kurdu. Nasıl göründüğünü ben de biliyorum. Ama inan ben bir şey yapmadım.
Artık bana açıklama yapmak zorunda değilsin Burak.
Aslı gitme. Aslı.
Keşke seni hiç tanımasaydım. Senin yüzünden işitmediğim laf kalmadı. Gururumu, haysiyetimi ayaklarımın altına aldım. Hayatım boyunca kendimi hiç bu kadar aciz hissetmemiştim. O beni aşağılarken bile sustum. Neden? Neden biliyor musun? Çünkü onun sana ait olduğunu bildiğim için kendimi suçlu hissettim. Fotoğraflarda da yanılmadığımı gördüm. Yeter artık Burak. Şu dakikadan sonra hiç kimse benden susmamı beklemesin.
Ben de susmanı istemiyorum zaten. Ama yine de beni bir kere dinle. Ben sana o yemeği söyleyecektim. Bunun için Goncalara geldim. Yoktun. Volkanlarda kaldığını öğrendim. Daha sonra oraya geldim. Uyumuştun. Anlıyor musun şimdi beni? Bak. Çağla gitgide çok kötü olmaya başladı. O akşam özellikle sarhoş numarası yapmış. Onu düşerken tuttum sadece. Başka hiçbir şey yapmadım.
Bana bak Aslı. Bana bak. Seni ne kadar sevdiğimi görmüyor musun? Niye sana bu kadar yalvarayım? Lütfen artık benim sevgime inan. Biz birbirimize güvenirsek eğer herkesle başa çıkabiliriz. Yoksa bu aşka yazık olacak. Beğendin mi aşkım?
Burak çok güzel. Tıpkı hayalimdeki gibi. Sen nereden biliyorsun?
Ben seninle ilgili her şeyi bilirim. Hadi gel. Hadi gel.
Her şey çok güzel. Tıpkı rüya gibi.
İşte bunu yapmak, ilişkimizi rüyaya çevirmek bizim elimizde. Kabusa dönüştürmeyin. Ben her şeyi göze aldım Aslı. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Yarından itibaren de eve dönüyorsun.
Ama
Aslı, ben her şeyi halledeceğim. Aileme her şeyi anlatmaya hazırım. Konuşacağım. Seni anlatacağım. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlayacaklardır.
Ya anlamazlarsa? Burak, lütfen. Annem orada.
Ah Aslı, seni hiç mi düşünmüyorum sanıyorsun? Bunca zaman bu kadar saçma sapan şeylere katlanmam sadece sana olan sevgimden. Senin de annenin de üzülmesine asla izin vermem. Ben seninle bir yola çıktım. Ve önüme ne kadar engel çıkarsa çıksın seninle yürümeye devam edeceğim. Peki sen? Benimle birlikte bedeli ne olursa olsun yürümeye hazır mısın?